Ortaya çıkınca o sabrı o zamana kadar göster. Samimiyseniz o yirmi bir yaşın arkasındakileri bulun. Siz eğer onu bulursanız o zaman bana başsağlığı dileyin. İnanıyorum, İnşallah diyorum. Tez zamanda o zaman gönlümü ferahlatırsınız. Adaleti sağlarsanız
Herkes de bulduğumuzu görecek. Endişe etmeyin.
İnanıyorum.
Menfur bir saldırı neticesinde ahiret yurduna doğru yolcu etmeye hazırlandığımız, basın hayatına damgasını vurduğum birçok kardeşimizin üzerinde emeğinin olduğunu bildiğimiz, kendisine ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Yavaş. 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 Yavaş.
Aşağıdan geç. Kopar. Valla. Bak inşallah edemezsin.